Evet arkadaşlar, bugün en iyi sokak lezzetlerini seçiyoruz. Siz de en sevdiğiniz sokak lezzetlerini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Yeni videolar abone olup beğeni aldıkça gelecektir. Lütfen kanala abone ve beğenilerinizi yapmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. Buzlu badem mi, şalgam mı? Tabii ki de şalgam. Bardakta mısır mı, kumpir mi? Bence kumpir. Çubukta patates mi, Laz böreği mi? Çubukta patates ya. Kürt böreği mi, kol böreği mi? Kol böreği. Kiliçe mi, hot dog mu? Hot dog. İçli köfte mi, poğaça mı? Poğaçayı hiç sevmeyiz. İçli köfte. Kestane mi, donut mu? Donut. Et döner mi, şambali mi? Oo, zor. Zor bir seçenek. Şambali tatlısı diyelim. Bici bici mi, peynir helvası mı? Peynir helvası. Simit mi, goralı mı? Simit bence ya. Sucuk ekmek mi, çiğ börek mi? Sucuk. Midye tava mı, kavurma mı? Kavurma. Haşlanmış mısır mı, cantık mı? Cantığı seçiyoruz. Boyoz mu, kahke mi? Boyoz. Halka tatlı mı, waffle mı? Waffle abi. Tantuni mi, tükürük köfte mi? Tantuni. Kokoreç mi, tavuklu pilav mı? Bence tavuklu pilav. Kumru mu, tulumba mı? Tabii ki kumru. Islak hamburger mi, kömpe mi? Islak hamburger. Açma mı, nohut dürüm mü? Burada nohut dürümü seçiyorum ya. Ciğer kebap mı, kır pidesi mi? Kır pidesi.
Lahmacun mu Maraş dondurma mı? Lahmacun. Tavuk döner mi? Söğüş mü? Söğüş. Adana kebap mı? Tabii ki Adana. Soğuk sandviç mi? İzmir bomba mı? Soğuk sandviç tercih ederim. Şırdan mı Arnavut ciğeri? Favori yemeğim. Osmanlı macunu, balık ekmek. Muzlu süt mü biberli ekmek mi? Muzlu süt. Boza mı kerebiç mi? Boza diyorum ya. İkisine de ısınmadım. Gobit mi gözleme mi? Gözleme. Dondurmalı irmik helvası mı lokma mı? Lokmayı hiç sevmediğim için irmik helvası. Midye dolma mı pamuk şeker mi? Midye abi. Boyoz mu kumpir mi? Kumpir hiç yemedim. Güzel bir şeye de benzemiyor. Bence boyoz. Taze taze boyoz. Balık ekmek. Arnavut ciğeri. Favori yemeğimiz. Adana kebap. Şalgam. Muzlu süt mü kol böreği mi? Kol böreği. Kumru mu ıslak hamburger mi? Kumru. Çubukta patates mi nohut dürüm mü? Çubukta patates. Şambale mi kavurma mı? Kavurma abi. Zor bir soru. Waffle mı söğüş mü? Waffle. Cantık mı tavuklu pilav mı? Tavuklu pilav. Simit mi tantuni mi? Simit elendi. Tantuni. Sucuk ekmek mi midye dolma mı? Sucuk. Midyeyi severim ama kır pidesi mi peynir helvası mı? Kır pidesi. Donut mu hot dog mı? Hot dog. Dondurmalı irmik, soğuk sandviç. Sandviç. Hot dog mu Arnavut ciğeri mi? Arnavut ciğeri. Adana mı tavuklu pilav mı? Adana. Kavurma mı şalgam mı? Kavurma. Tantuni mi waffle mı? Tantuni. Boyoz mu kır pidesi mi? Kır pidesi. Kumru mu balık ekmek mi? Kumru. Kol böreği mi soğuk sandviç mi?
Soğuk sandviç. Sucuk ekmek mi? Çubukta patates işine bak. Kumru mu kır pidesi mi? Kumru. Tantuni mi soğuk sandviç mi? Tantuni. Sucuk ekmek mi Adana mı? Adana. Arnavut ciğeri mi kavurma mı? Ciğer yenir ya. Kumru mu tantuni mi? Evet. Zor bir soru. Kumru, kumru güzeldir. Arnavut ciğeri mi Adana kebap mı? Adana abi ya. Adana'yı başka severiz. Kumru mu Adana mı? Adana. Adana'dan başka bir şey kalmadı zaten. Siz de tercihlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.